Evet, ustaların ustası bugün Kadir Birlik'le röportaj yapacağız. Kadir Bey, Spor Severler TV'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi tanıtabilir misiniz?
10-12-1957 Kocaeli Karamürsel Pazarköy doğumluyum.
Evet.
İlkokul, ortaokul, lise, Endüstri Meslek Lisesi mezunuyum. 1974'ten beri Edirne'ye katılıyorum.
Evet.
1974'te dayımın oğlu Enver Küçükay ile başladık.
Hı hı.
77'de askere gittim. Askerde deniz gücündeydik. Heybeliada'da. Orada güreş yaptık. Ondan sonra Heybeliada'dan sonra geldim. Karamürsel'de altın kemer sahibi Aydın Demir'in yanına çırak girdim.
Evet, güreşe nasıl başladınız? Atadan mı geliyor yoksa birisinin tavsiyesi mi? Babanız güreşçi miydi?
Bizde atadan geliyor.
Hı hı.
Benim annem Rizeli.
Evet.
Rize Çayeli'nden. Onun dayıları var.
Hı hı.
Mehmet Oktav, Minderci.
Evet.
Yani anne sülalesinden geliyor güreşimiz.
Evet. Babadan değil.
Babadan değil, anneden geliyor.
Evet. İlk ustanız ve antrenörünüz kimdi?
Aydın Demir.
Hı hı. Ustaların ustası olan.
Evet.
Evet, ilk tarihi Kırkpınar'a gelişiniz. İlk maçınız.
1974'te ilk defa katıldım.
Evet.
İlk defa 1974 Edirne'ye gittim.
Sarayiçi'ne ayak bastınız.
Saray içine ayak bastık.
Kaç yılda başpehlivanlığa yükseldiniz?
1974'te çıktık. 77'de askere gittik. 79'da askerden geldim.
Hı hı.
Ve bir hafta sonra Ayşecik güreşleri vardı. Ayşecik güreşlerinde büyük ortada iyi güreşler yaptım. Orada dereceye girdim. Orada Aydın Demir'in dikkatini çekmiş.
Hı hı.
Aydın Demir çırak olarak yanına aldı. 1980'de Kırkpınar'da küçük orta küçük boyda birinci oldum.
Evet.
81'de beşinci oldum. 82'de Kırkpınar'da büyük ortada birinci oldum.
Evet.
82'de. Ve 83'te Akyazı Akbalık güreşlerinde başa çıkardılar.
Hı.
Ben Tabii 83'te Akyazı'da başta birinci oldum.
Evet.
Başta 40 Akyazı'da birinci olunca 83'te Edirne'de başaltına güreşmeden başa güreştirdiler beni.
Evet.
Ve 4 kişi de Hüseyin Çokal'la güreştik. O da başpehlivandı.
Hmm.
Bir sene olmuştu, ikinci senesiydi. 4 kişi de beni yendi. Ve ondan sonra böyle devam ettik.
Evet. Kırkpınar'da en büyük dereceniz neydi?
Biz 1990'da Ahmet Taşçı'yla final yaptık.
Hmm.
Başta.
Evet. En çok sevindiğiniz an?
En çok sevindiğimiz an bu Ahmet Taşçı'yla antrenman yapıyoruz. Bütün kış. Bana diyor ki, usta diyor bu sene diyor final yapacağız diyor.
Evet.
Final yapacağız, final yapacağız. Hakikaten Edirne'de en son 3 kişi kaldık. Ahmet Taşçı, Kadir Birlik, Reşit Karabacak kura çektik. Ben boşu buldum.
Hmm.
Ve 1990'da bir usta çırak olarak final yaptık.
Çok mutlu olduğunuz zaman o.
Evet, evet.
Peki en çok üzüldüğünüz an ne zaman?
En çok üzüldüğüm an 1983 senesi.
Hmm.
İlk başa çıktığım an.
Evet.
Hüseyin, şimdi ondan önce Aydın abiyle güreştik. Aydın Demir'le 8 kişi de. Aydın abi bana güreşi bıraktı. Ben 4 kişi kaldım. 4 kişi de Hüseyin Çokal'a yenildim.
Hmm.
Hiç yani aklımdan çıkmayan, bende çok büyük üzüntü yaratan bir
Travma gibi oldu yani.
tramvay gibi oldu. Çünkü ustanın vermiş olduğu yükü taşıyamadık.
Evet. Örnek aldığınız sporcu veya rol model olduğu an sizin için kim var?
Ben her zaman Aydın abiye örnek aldım ustam olarak. Yağlı güreş çok iyi bilen, çok iyi çalışan, çok hırslı, çok yapısı iyi. Onun öğrettiklerinden çalıştım. Onu örnek alarak devam ettim.
Güreşteki idolünüz oydu yani.
Evet.
Peki şu anda genç yeteneklerden en beğendiğiniz isimler kimlerdir?
Şimdi Karamürsel Belediyesi Levent Erdoğan Güreş Kulübü olarak çocukları çalıştırıyorum.
Hı hı.
Ve bunların içinde çok yetenekli çocuklar var. Kerem Kahya, Sinan Yıldız ve başaltında Mert var. Mert Altın.
Mert Alt. Hı hı.
Yiğit Yılmaz var. Yani güzel çocuklar var alttan gelen.
Peki baş pehlivanlardan böyle hoşunuza giden güreşi?
Başpehlivanlardan en çok hoşuma giden Orhan Okulu.
Orhan Okulu.
Orhan Okulu.
Geri vites olmayan.
Evet. Bir de hakikaten yağlı güreş yapıyor yani.
Eski yağlı güreşin geleneklerini, oyunlarını.
Hı hı.
En çok hoşuma giden o.
Peki sizin en iyi yaptığınız oyun hangisiydi?
Şimdi bizim Karamürsel'de en iyi yapılan oyun ustadan çırağa geçen pacakazık ve meşhur ve idolü ve Allah rahmet eylesin bizim eski başkanımız vardı Özcan Özalgın.
Meşhur. Karamürsel'in idol oldu. Hı hı.
Karamürsel'in vapur iskelesinin yanına o heykeli yaptı. Karamürsel'in idolü olan paçakazık, iki pehlivan, bir tanesi paçakazık yapıyor.
Evet.
Onu oraya bir simge olarak koydular.
Evet. Peki en zorlu rakibiniz kimdi? Mesela ilk turda ilk çıkmasını istemediğiniz kişi kimdi?
Şimdi valla ben hani bizim zamanımızda güreşen başpehlivanlar hakikaten yani çoğu bizim için zorluydu. Çünkü benim kilom 82-84 kiloydu.
Evet.
Rakiplerim hep 110-120 kiloydu. Yani bugün saysam bir sürü pehlivan var o zamanın pehlivanları. Bize bir de Saffet Kayalı vardı. Çok büyük, uzun, kuvvetli gelirdi.
Evet. Elen seç.
Evet. Çok iyi elensi çekerdi.
Peki yağlı güreş serbest yaptınız mı?
Ben askerde selbest yaptım.
Greco-Romen falan yapmadınız.
Yok, minder yaptık askerde.
Peki yağlı mı güreş mi zor, serbest güreş mi zor? Yani minder güreşi mi zor?
Şimdi her ikisi de zor da kendine göre yağlı güreş daha zor. Ben yağlı güreşi aynı bir maraton koşusu gibi görüyorum. Hani sabah sahaya çıkarsın, ertesi güne kadar. Olmadı 2 gün güreşirsin.
Hı hı.
Şimdi ben 1980'de Edirne'de 2 gün güreştim.
Evet.
Cumartesi öğleden sonra başladık. Pazar günü bitti bizim güreşimiz.
Muhteşem bir olay yani.
Evet, o zaman öyleydi. Puanlama yoktu.
Evet.
2 gün güreştim.
Peki iki gün güreştikten sonra kendinizi nasıl hissettiniz?
2 gün güreşten sonra işte 8 kişi kaldık herhalde. Yenildim. Hamza Dalkın diye bir arkadaşa.
Hmm. Zor bir olay.
Yani çok zor. Çok.
Ama tarihe geçmiş yani.
Evet.
Yağlı güreşin daha iyi olması için neler yapılmalıdır?
Yağlı güreşin daha iyi olması için yağlı güreşin çok zaman uğraştık. Çok kişilere eriştik ama bir türlü federasyon yapamadık. Yağlı güreşin kurtuluşunun bir tek sebebi var. O da federasyon olması ve eski geleneklerine dönmesi.
Yağlı güreşin ritüelleri özüne dönerse bu iş çözülür diyor.
Evet, evet. Özüne dönmesi lazım. Usta çırak ilişkilerinin tekrar yaşaması lazım.
Saygı, sevgi.
Tabii. Şimdi bu spor usta çırak ilişkilerine devam ediyordu.
Evet.
Peki sizin adınıza bir güreş okulu açılsa nasıl olur?
Tabii ki bu
Siz ustaların ustası olarak geçtiğiniz için
her pehlivanın hayalidir. Her pehlivanın hayır diyemeyeceği bir şeydir.
siz de orada ders verseniz mesela. Çünkü birikiminiz var.
Tabii. Tabii.
Bu akademik olsa mesela daha güzel olmaz mı?
O daha güzel olur tabii ki. Ben
O zaman daha nasıl diyeyim, hem eğitimli hem uygulamalı olur, daha güzel olur değil mi?
zaten yağlı güreşin bir tarihi yazılması lazım ve yağlı güreşin bütün oyunları yazılması lazım. Yağlı güreşin bir kitabı olması lazım ve kuralları olması lazım.
Evet.
Yönetim şekli olması lazım.
Bütün oyunlar da kayda alınsa, herkese ders niteliğinde verilse daha güzel olmaz mı?
Tabii, tabii. O daha güzel olur. Bir de
Uygulamalı eğitim.
uygulamalı, bir de yapılan güreşlerin videosu çekilip hakemlere eğitim verilmesi lazım.
Hakemler sorunu büyük biliyorsunuz.
Tabii en büyük hakemler sorunu. Şimdi biz bu yağlı güreşte puanlamayı kaldırdıydık.
Hı hı.
Sayın bizim federasyon başkanımız vardı, Osman Aşkın Bak.
Hı hı.
Ona anlattık. Yani yağlı güreş özünden kopuyor. Bu puanlama yağlı güreşin oyunlarını öldürüyor diye. O da kaldıralım dediydi. Bu kaldırdık. Ama bir süre sonra tabii ki buraya yağlı güreşe minderden akım çok.
Evet.
Minder güreşini bitiren yağlı güreşe geliyor ve yönetim de minderciler olduğu için tekrar puanlamayı kaldırdılar. Yani yazı turayı kaldırdılar, puanlamaya geçtiler. Aslında yazı tura bu yağlı güreşin boş doğulu tarihinde var.
Olmazsa olmazlarından biri.
Olmazsa olmaz tabii. Şimdi puanlama yağlı güreşi öldüren, oyunlarını öldüren, geleneklerini öldüren bir sistem. Yağlı güreşte puanlama olmaz. Hele ki şimdiki sistem daha da zor. Yani giden yönetim veya başkan bir puan yapmış. 5 dakikada bir puan. Başlıyorsun, bir puan alan galip. Böyle bir güreş olmaz.
Çok saçma değil mi?
Şimdi ben bunu benzetiyorum.
Sırtı yere gelmekten sonra olur mu?
Yani bu ne yağlı güreş ne minder. İkisinin arasında bir şey.
Yarı yarıya.
Tabii ya şimdiki yönetim, şimdiki gelen yönetimin hani bizim işlerimiz çok zor şimdi. Tam düzeltiyoruz. Her şey yerli yerine oturuyor ama yönetim değiştikten sonra tekrar eski haline dönüyor.
O zaman sistem kurulmalı ki herkes ona uymalı.
Tabii. İşte yönetmenlik olması lazım. Değiştirilemeyen bir yönetmenlik olması lazım.
Evet. Sistem yani.
Tabii. Şimdi bir hakem yazarken birisi telefon edip de oraya ikinci sınıf, üçüncü sınıf hakem yazdırıyorsa o sistem saatli olmuyor.
Peki başarının sırrı ne?
Başarının sırrı düzenli ve disiplinli çalışmaktır.
Aydın Demir öyle diyor çünkü. Çok çalışmak, çok çalışmak, çok çalışmak.
Tabii. Çok çalışmak, çok çalışmak mümkün değil.
Başka türlü olmaz diyor.
Disiplinli çalışmak.
Evet, gençlere ne tavsiye ediyorsunuz peki?
Yapacakları işe iyi karar vermeleri lazım. Hiçbir zaman için kararsız bir iş yapmamaları lazım. Eğer yağlı güreşi yapacaksalar kendilerine muhakkak bir usta bulmaları gerekir. Ustasız çalışan kişi kesinlikle başarılı olamaz, olsa da durucu olmaz.
Hmm. Peki sizin yetiştirdiğiniz pehlivanlardan altın kemer kazanan var mı?
Nasıl?
Sizin yetiştirdiğiniz pehlivanlardan altın kemeri kazanan var mı?
Nereye kazanan?
Altın kemeri, Kırkpınar'ı.
Altın kemer.
Ha?
Şimdi bu sene zaten altın kemer senesi.
Hı hı.
Ali Gürbüz'ün altın kemer senesi çok kritik, çok zor bir yıl.
Evet.
Yani güreşçiler için ve yöneticiler için, hakemler için çok zor bir yıl. Bilmiyorum nasıl olur ama ben Ali'yi favori görüyorum yani. Çünkü her şeyle yağlı güreşi iyi bilen, iyi çalışan
Oyunları.
tabii.
Evet, mesela şimdi bir şey daha mesela genelde söylenen sorulardan olduğu için söylüyorum. Mesela şimdi çabuk çabuk boy atlıyorlar ya çocuklar.
He, çok benim bana sorarsan çok yanlış.
Yanlış değil mi?
Çok yanlış.
Çünkü Ali, şimdi Ekrem Yavuz'la biz röportaj yaptığımızda dedi ki Ali Gürbüz'ün dedesi pehlivan olduğu için onun her yıl ayrı ayrı boyları atlayarak gelmesini istemiş. Çünkü ezilmemesi için diye. Siz de öyle düşünüyor musunuz?
Tabii şimdi işte en büyük örnek benim.
Hı hı.
Ben baş altına güreşmeden başa güreştim. Baş altına güreşmeden başa güreştim ben.
O da kötü oldu.
Tabii. Şimdi yağlı güreş çok tecrübe isteyen, çok emek isteyen, çok dikkat isteyen bir spor. Yani şimdi bu piyasada yapılan güreşlerde, 3 günlük güreşlerde bir üst boya çıkmak çocuklar için hiç iyi bir şey değil. Şimdi benim zamanımda böyle bir şey yoktu. Bir, ikincisi ben baş altından 1 ve 2 çıkıyordu.
Hı hı.
Hatta çok zorladım ben 1 çıksın diye. Biz yönetimi bırakınca tabii biz yönetimi bırakınca 12 kişi birden başa çıktı.
O da başarılı oluyordu ama o zaman. O zaman da eziliyor.
Ezilmekten daha ziyade büyük orta ve baş altında başta güreş kalitesi zayıflıyor.
Hı hı. Çok önemli konu.
Çok zayıflıyor. Çünkü bir büyük ortadan adam baş altına çıktı mı başa güreş yapabilme kapasitesinde olması lazım.
Evet.
Yani
Hem fizik yapısı gelişiyor hem şey değil mi?
tabii yani piyasada boy atlama olayı olmaması gerekir.
Onlar da önemli.
Hiçbir güreş Edirne'ye rakip olamaz.
Edirne. Bu işin yeri burası.
Tabii.
Mantıklı olan da o herhalde.
Tabii. Tabii.
Evet, bizim sormayı unuttuğumuz, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya bu güreşe hizmet edenlere sahip çıkılması lazım. Bu güreş için en küçük bir şeyde yapan, güreş için hizmet eden kişilere hepsine çok teşekkür ederim. Hepsine saygı ve sevgilerimi sunarım.
Spor Severler TV'ye katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Size sağlıklı ve uzun ömür diliyoruz. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.